Merhabalar arkadaşlar, ben Miras.
Ben Yusuf. Bugün sizlerle arkadaşlar Dubai çikolatası deniyoruz. Bu iki oldu ama benim üçüncü. Herkes ülkeninkini deniyor. Ben hiç denemedim. Güzel diyorlar. Böyle tasarlamışlar. Ben de bunu çok istiyordum denemek. Değil mi Miraç?
Evet.
Bunu Elif ablam bana gönderdi. Elif ablam bunu bana gönderdiği için ona teşekkür ediyorum. Lila'ya ve Burak abime de buradan selamlar gönderiyorum.
Ben de.
Şimdi buradan bir açalım bunu. Bunu nasıl tasarlamışlar bu böyle? Pahalı diye adam gibi açacağız değiliz.
Pahalı diye adam gibi
Dubai misin be? Gözünü seveyim.
İnsanlar bunun da bezelye gibi değildir tadı.
Arkadaşlar diğerinin tadı bezelye gibiydi. Yani pek beğenememiştik.
Gerçekten.
Ama bunu beğeneceğiz gibi. Ağzımın suyu aktı. Çok iyi kıvamı olmasa da
Kıvamı güzel ama. Sık bir sık.
Şöyle sıkamıyorum ya. Biraz da buzdolabında durdu arkadaşlar. Şöyle. Of.
Bu yarısını da bana ver. Güzel mi? Onu sen ye, bunu bana ver.
Çok kadayıf tadı geliyor. Çıtır çıtır. Kabın üstünde biraz.
Evet arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Değişik bir tadı var. Kıvamı az olsa da arkadaşlar tadı çok iyi.
Abi bu da senin.
Arkadaşlar Ülker çikolatası alana kadar bundan iki tane alın.
Dubai çikolatasına 550 lira verenlere sesleniyorum. Şuna 75 lira veremiyor musunuz?
Gerçekten arkadaşlar.
İşte biraz bundan. Ne kaç puan veriyorsun?
Bundan.
Ondan. Şimdi ben de bir şey diyemeyeceğim buna. Ondan.
Bu da 10'da 8. 10'da 9.
Onda 8 mi?
İşte 10'da 9.
Onda 9 mu? Bence bu onda 10.
Arkadaşlar bir puanı nereden kırdım biliyor musun? Kıvamı çok az ve görünüşü kötü.
Ne? Ha, üstünde arkadaşlar yeşil yeşil çizgiler yok mesela.
Mesela o.
İyi. Ne dersin buna Miraç? Alınır mı alınmaz mı?
Alınır.
Alınır. Ben alınır diyorum. 75 liraya göre uygun.
Ben de alırım. Uygun.
Evet arkadaşlar. Farklı videolarımız da gelecek. Başka neyimiz var? Çikolatalı süt var. Başka.
Başka. Mesela küçük küçük arkadaşlar.
Bazı şeylerimiz var arkadaşlar.
Küçük küçük çikolatalarımız var. Birkaç tane.
Onlar da çekeriz.
Çekeriz.
Ama şu an bunu da yiyesim geliyor. Ama tabii annemle de babamı da düşünerek birazdan bunu anneme babama bırakalım değil mi?
Evet.
Yani hepsini biz yiyeceğiz diye bir şey yok.
Evet. Evet.
Tasarımı işte böyleydi.
Herkesin bir hakkı vardır. Arkadaşlar annenize ve babanıza her şeyden ayrılır.
Arkadaşlar babanıza annenize her zaman önem verin. Asla onlara bakıp geçmeyin. Beni bırak falan of falan demeyin. Of diyenlerin çoğu şu an keşke demeseydim diyor. Çünkü annelerini çok üzüyorlar. Ve bu videoyu da burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar son bir şey diyeceğim. Arkadaşlar Dubai çikolatası deneyenler arkadaşlar Dubai almasın. Bunu yolladılar. O yüzden biz yiyoruz. Arkadaşlar Dubai çikolatası yiyenler Dubai çikolatası almasın. Boş boşuna para vermesin. Gitsinler Ülker çikolatası alsınlar.
Öyle diyor. Burada da videomuz bitiyor. Hoşça kalın.
Alın.